İki tane şahıs geliyor, motosiklette kaskları var yüzlerinde, maskeleri var. Biri kadın, biri erkek. Zaten kamerada da belli oluyor. Aşağıdan kapıyı omuzda açıyorlar itikleyerek ama yukarıyı açamıyorlar kilitli oldukları için. Benzini kapının arasından döküyor. Ondan sonra kaçıp gidiyorlar. Olay aşağı yukarı iki buçuk dakika falan sürüyor. Ondan sonra bizi aradılar. Ee, apartmandan çıkarken esnaf görmüş. Sesten dolayı bizi aradılar. Dedi böyle böyle dükkan yanıyor diye. Biz geldik, alev topuydu zaten dükkan. İtfaiye falan geldi, söndürdük falan. Yani ifade ifade şu anda araştırılıyor, bekliyoruz ama yani kim niye yapar? Bir düşmanımız, hasmımız yok. Ne için yapar onu da bilmiyoruz. Hani belki çevre esnaflardan rekabet olur diye mi yapan oldu ya da çekemeyen biri mi yapan oldu bilmiyorum. Hani bizim şahsi düşmanımız olsa, benim yıllardır malım var, arabam var, evim var. Gelir ona yapardı. Ben buradayım sabah akşam gelir dükkanıma sıkardı. E bizde bir işi olmayan bir insan, çekemeyen, kıskanan bir insan büyük ihtimalle. Olmasını istemediği için de son güne kadar bekledi, zarar büyük olsun diye. Aşağı yukarı şu anda sekiz yüz bin liranın üstünde bir zarar var burada. Yani biz burayı dişimizden tırnağımızdan arttırarak bazı şeyleri yaptık. Zor zamanlardan geçtik. Yani şu anda nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz, nasıl toplayacağız bilmiyorum. Hem ben mağdur oldum kiracı olarak, bir de bunun mal sahibi var. Adamın burası yani bildiğin evi, bizim de ikinci evimiz sayılır. O kadar masraf ediyorsun, o kadar para gömüyorsun. Ortada bir bakıyorsun hiçbir şey yok. Olaydan aşağı yukarı üç dört gün geçti. Daha bir ses soluk yok. Yani bunun yetkililer tarafından da duyulmasını istiyoruz. Yani yardımcı olan hayırsever iş insanı olur, bir şey olur. Yetkililer olur, bize destek olmasını bekliyoruz. Yok, husumetimiz yok. Yani kimsenin tavuğuna bu zamana kadar kış demiş insanlar değiliz. on yıldır zaten belki daha fazladır. Ne bir suça bulaştım ne bir kavgaya bulaştım. Tüm eşyalar yandı. Belki kaldıysa burada bir iki tane sandalye var. Onlar da zaten dumandan is olmuş. Çoğu da zaten dönüşümü yapılamayacak şeyler. Olay ayın altısı gece saat bir otuz sekizde yangın çıktı. Ve ayın yedisinde sabah normalde açılışımızın olacağını zaten her yerden de paylaşmıştık. Yani aşağı yukarı açılış bir yedi saat sonra, yangından bir yedi saat sonra açılış olacaktı. Sabah saat dokuz gibi falan bir açılış olacaktı. Yani bilerek son güne bıraktılar ki zarar ziyan çok büyük olsun diye. Aşağıdan yukarıya buradan çıkıyor, geliyor. Bu kapı normalde kapalı. Kapıyı açmaya çalışıyor. Aşağı yukarı bir dakika falan kapıyı zorluyor. Kapının şu arasına da en son benzin döküyor. Benzin de buradan akıp gittikçe buradan yanmaya başlıyor. Yani dükkandaki olan şeylerin hepsi koltuk, ahşap üzerine olan şeyler olduğu için hepsi bir anda kül oluyor.
Yerler parke mi?
Yerler parkeydi zaten, gördüğün gibi kaldırdım hepsini. Tekrardan yenisi yapılacak ama bunun içinde destek olması lazım.